Bellerinde olan sarı şeyler nedir abi?
Şimdi kardeşim şöyle bir durum oldu. Biz e, incirler olgunlaşıp kurumaya döndüğünde bir fark ettik ki karıncalar e, sap kısmından başlayarak inciri içine doğru oymaya başlıyor. Tatlı olduğu için karıncalar da tatlıyı sever bilirsiniz. Sonra baktık ki buna bir önlem düşündük. İlk önce bir ilaçlama mı yapsak diye düşündük. Ama ilaçlamayla da e, yararlı böceklere de zarar verebileceğimizi düşündük. Ve karıncaları öldürmek de istemedik açıkçası. Sonra e, yani bir düşündük ne yapabiliriz diye. Bu hayvan çiftliklerinde kullanılan sinek bandı kardeşim bu.
Evet abi.
Bunu dedik bir deneyelim, ağacın beline bir saralım. E, karıncalar buna çıkmayı denediğinde birkaç tanesi en fazla yapışır. Diğerleri de gelmez diye düşündük.
İşe yaradı mı peki abi?
Kesin işe yaradı çünkü geçmeyi ben bantladıktan sonra bekledim başında. Gelen yeni çıkan karıncalar ne yapacak diye bekledim. Karıncalar geldiği bantta geçmeyi göze almıyorlar. Orada da bir tehlike olduğunu galiba anlıyorlar. Ya da artık bir koku mu var bilmiyorum.
Aşağı mı dönüyorlar?
Gelip alttan gelip tekrar geri gittiklerini gördük. Yani bantı geçmeyi denemediler bile.